Hepinizin de bildiği gibi ülke genelinde 31 Mart 2024 yerel seçimlerimizin hazırlıkları başladı. Biz de Allah nasip ederse şehrimizin güzide ilçesi Yeşil Kaman'ımıza hizmetin daha iyisini ve daha güzelini kazandırmak amacıyla AK Parti 2024 yerel seçimlerinde Kaman Belediye Başkan Aday Adaylığımızı teşkilatımıza yaptığımız müracaatımızla beraber başlamış bulunmaktayız. Rabbim utandırmasın inşallah. Hayırlı hizmetler yapmayı, hayırlı çalışmalar yapmayı nasip etsin bizlere. 2019 yerel seçimlerinde halkımızın destekleriyle İl Genel Meclis Üyesi olarak seçildik. 2023 yılında da yine il başkanımız, milletvekilimiz ve meclisimizin takdirleriyle İl Genel Meclis Başkanlığı görevine getirildik. Hem Kırşehir'in hem de Türkiye'nin en genç İl Genel Meclis Başkanı unvanını hem şehrimize hem ilçemize hem de milletimize getirmek nasip oldu bizlere. Hamdolsun, çok şükür. Bu süre zarfı içerisinde ilçemizde 50 tane köyümüz, şehrimizde de 252 köyümüz olmak üzere her birini tek tek ziyaret ederek vatandaşlarımızla ulaşılabilir bir temsilci olarak en iyi şekilde çalışıp problemlerin çözümü ve hizmetin en iyi şekilde gidebilmesi için mücadele ettik ve elhamdülillah başardık. Şunu söylemekte gurur duyuyorum. Hayal ettiğimiz, yapılamaz denilen bütün projeleri başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan aldığımız güç ve destekle, il başkanımız ve milletvekilimizin tam desteğiyle tamamını hayata geçirdik ve milletimizin hizmetine sunduk. Allah nasip ederse önümüzdeki süreçte de inşallah ilk önce hayalimize inanacağız. Daha sonra inandığımız yolda yürüyeceğiz ve hep beraber başaracağız. Rabbim nasip ederse inşallah. AK Parti olarak 2024 yerel seçimlerinde birlik ve beraberlik içerisinde seçimimizi zaferle taçlandıracağız. Biz biriz ve her zaman beraberiz Allah'ın izniyle. Üstad Neşet Ertaş'a bir sohbet esnasında sormuşlar. Demişler ki bu yazdığınız türkülerin, bu söylediğiniz şarkıların anlamı nereden bu kadar güzel oldu dediğinde biz derdini çekmediğimiz sevdanın türküsünü yazmadık demiş. Vallahi de sevdamız Kaman, billahi de derdimiz Kaman. Eğer bu türkü yazılacaksa bütün hemşerilerimizle beraber yazmaya talibim. Allah'ın izniyle. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Saygılarımı sunuyorum. Çok sağ olun, var olun.